benim hala içime sinmiyor bu kadın. Yani yüzüne bakınca şurama taş oturuyor sanki. Sen al o taşı kafana at babaanne. Gördüm ben seni dün gece. Polisi çağırdığınla kaldım benim de ödümü patlattın. Sen bırak o kadını. Yat kalk dua et. Dün senin yüzünden korkudan düşük yapıyordum az kalsın. Ceren. Ceren burada mısın? Sen niye buradasın Neriman anne? Kahvaltıyı verdim bitti. Ne yapayım yani mutfağa mı tıklayayım? Nurten Hanım birazdan eli belinde gelir Vallahi Ben karışmam. Gideyim bari. Ee, nasıl oldu dün akşam kadının botoksu? Ben ne anlarım ya botoksla? Git kendin bak bakalım olmuş mu? Kaçma kaçma. Konuşalım artık. Konuşalım. Şu tarafa doğru konuş. Çünkü buraya vurdun. Burası eksik kalır. Ben senin o ağzından çıkan lafları, o pis lafları yuttum. Ama hazmetmedim. Eğer o söylediklerinin tek kelimesinin gerçek olduğuna inansa, sana vurmam. Kendimi şu duvarlara vururum. Anne ya, ben nerede hata yaptım da bu kız bu hale geldi, böyle oldu diye kafamı yerden yere vururum. Otur. Ben senin hırslarını görebiliyorum. Kör değilim. O hırslara sahip olan tek cahil kız da sen değilsin. Cahil kız. Şimdi de ablam gibi okumadım. Hemşire olmadım diye ben cahil mi oldum? Mektepsizliğin cahilliğinden bahsetmiyorum. Hayattan bahsediyorum. Hayatın cahilliğinde, nefs cahilliğinde. Gençsin, güzelsin. Gördüğün her şeye Elini uzatıp tutmak istiyorsun. Elini uzattığın her şey senin olsun istiyorsun. Gençsin, güzelsin diye her şeyi, hepsini hak ettiğine inanıyorsun. Senin gibi çok var kız İzlemiyor muyuz? Okumuyor muyuz? Senin gibi çok var. Tekim ben ama bir, bir taneyim ben ama. Teksin tabii, Annesinin bir tanesisin.. Ama yapma.. Ne istediğine dikkat et.. Allah istediğini verir.. Aldım sanırsın.. Aldığın mükafat değil.. Amin dediğin dua değil.. Senin sınavın olur.. Aldım dediğin, benim dediğin oldum dediğin ne varsa bir gün gelir düşmanın olur. Bu söylediklerim bir kulağından girip öbüründen çıkıyorsa eğer en azından kalbinde tut. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.